Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepetinde numara ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle Yemek Sepeti'ne üye giriş yapıyorsunuz. Yemek Sepeti'ne üye giriş yaptıktan sonra hesabın bölümünü tıklayıp bilgilerim kısmına giriyorsunuz. Bilgilerim kısmından kayıtlı telefon numarası bölümü yer alıyor. Bunun üstüne bir kere tıkladığınızda kullanmakta olduğunuz yeni bir telefon numarasını buraya giriyorsunuz. Numara ekleme işlemini devam et butonuna tıklayarak SMS onaylama sonrasında yapabilir ve yeni numaranızı Yemek Sepeti'nin sistemine kolaylıkla kaydedebilir, ekleyebilirsiniz. Detaylı bilgi için tabii ki Yemek Sepeti'nin müşteri hizmetleriyle, canlı desteğiyle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.